Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün Çorlu Festivali'ne giderken Emel arkadaşımıza uğradık. Şurada gördüğünüz gibi jumbolar, müthiş hayvanlar var. Şuna bir bak ya. Adam emek vermiş vallahi billahi. Ben bu kuşlardan bakmıyorum. İnanın bakasım geldi. Şuraya bakın. Hepsi birbirinden güzel. Maşallah. Şuna bak ya. Kafaya kelleye bak. Bak bak bak. Oh maşallah. Şuna bak. Adam çalışmış vallahi. Burada bunlar. Çok büyük emek isteyen bir şey. Gerçekten ben kendim biliyorsunuz süs bakıyorum. Ama inanın besleyesim geldi yani bu hayvanları görünce böyle. Çoğu jumbocu arkadaşta olmayan kuşlar var. Facebook'ta Sezer Kuşevi olarak geçiyor.
Jumbo'da Emel Sezer diye geçiyor.
Jumbo'da Emel Sezer. Gerçekten var ya. Maşallah şuna bak ya. Hay maşallah. Çerkezköy yolunuz düşerse ziyaret etmeden geçmeyin.
Herkese kapımız açık abi.
Vallahi herkese kapımız açık diyor bak. Saygıyla sevgiyle gelen herkese kapımız açık diyor. Vallahi bıraksalar bir saat duracağım burada. Hiç alakam yok Mardin'le.
Zaten durdun abi.
Vallahi. Yok çekim olarak diyorum ya. Alakam yok ama hakikaten tekrar tekrar çekerim yani bunları. Müthiş ya. Şuraya baksana ya. Şunlara bak ya. Şöyle bir fotoğraf da alayım, yükleyeyim. Maşallah. Şuna bak şuna. Hay maşallah. Mavi. Kimse de görmedim açıkçası bak. Yemin ediyorum mavi görmedim kimsede. Şuraya bak, şu renk tonajına bak. <clears throat> Burası da ikinci kümes.
Yağmur bu taraftan vurmadığı sürece yağmurlar bu taraftan vurmadığı o zaman kapatıyorum.
Ha, limona bak, limona. Limona bak.
Kestim tekrar açıyorum.
Limona bak. Bak şekeri.
Bir de hepsinin her odaya baca yaptım abi.
Şekeriye bak.
Ha, ne güzel.
50-50 1 metre yukarı çıkıyor.
Portakal.
Pervane var.
Oh, çekiyor.
Çekiyor.
Vallahi hiç görmedim.
Ve bakıcılar çift tane.
Şuraya bak.
Ya tabii sen beyaz kuş bakıyorsun tabii.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Burada çift tane sistemleri, bakıcıları. Bak, hepsi böyle çift tanelerin. Bak. Numaralar yazıyor. Hangi kuşun hangisi burada. Burada. Burada yine aynı. Bak. Vallahi çok büyük emek isteyen şey. Bir de yetiştiriciliği harika.
Profesyonel Nihat abi.
Nasıl?
Profesyonel.
Tam profesyonel ya. Yetiştiriciliği harika. Şuraya bakın ya. Ya şu kuşu ben bir Allah'ın kulunda görmedim. Ben ilgilenmediğim içindir belki ama nadirdir Türkiye'de. Hayvanın maşallahı var. Şuraya bak. Her yerleri çok ferah, geniş. Bak yuvalıklar. Havalandırması 10 numara. Güneş alıyor. Ha bak. İki tane de burada. Bak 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 bak. Bak. Ay maşallah. Şuna bak. Jumbocuyum diyen buraya es geçmesin. <laughs> Mutlaka gelsin görsün. Şuraya bak ya. Bak bak bak. Bak çok büyük emek isteyen iş. Hakikaten. Adam yapmış, çalışmış. Şundaki şey döküme bak, döküme. Ha maşallah. Ha oğlum. Hani bakayım. Ha limona bak, limona. Şuna bak. Sabuni. Şekeri. Bir tane daha sabuni. Vallahi çok iyiler. Havalandırma sistemi çok iyi. Şöyle bakın. Her taraftan güneş alıyor. Havalandırması iyi. Bu taraftan gerekirse açılıyor. Bu taraf diğer kümes. Oradan havalandırması var.
Bak baca var yukarıda. Baca var yukarıda.
Ha, bak. Direkt tozlar gitsin diye. Hiç içeride toz yok zaten. Toz olmadı mı hastalık olmuyor. Toz olursa hastalıktan kurtulamıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bak. Hayvanlar kanat da çırpsa, şey de yapsa yerlerde bir tane toz yok. Tozun hepsi çıkıyor yukarı. Maşallah. Allah bereketini arttırsın. Allah 10 numara hayvanlar. Çerkezköy'e yolunuz düşerse Sezer Kuşevi Facebook, Jumbo'da da Emel Sezer. Burayı mutlaka gelip görün. Arkadaşlar kümesler bitmiyor. Bu üçüncü kümes. Burada da jumbolar yani dibine vurmuş gene. Şu taca bak.
Şuna bak şuna. Hay maşallah.
Yo oynar abi. Camlar açık.
Bak. <clears throat> Burada postalarımız var. Burada yerde. Ay şuna bak. Hemen şunu eline bir al be. Şu benim hasta olduğum kuşu. Abiler bakın. Şampanya. Direkt şampanya. Müthiş bir hayvan. Hiç lekesi mekesi yok. Kuyruğa kadar şampanya hayvan. Dökümlü. Bunun çalışmasını sormayacağız sana. Sorarsak he, gizli.
Gizli abi.
Sorarsak olmaz. Ama adam yapmış. Vallahi yapmış. Şuraya bak. Şuna bak.
Şöyle şeyde Nihat abi de aydınlığa gitsin.
Maşallah. Vallahi sürüsüne bereket. Her kümeste ferah. 8-10 kuş var. Bakıcımız çok. Her kümes rahat rahat. Kümesler ortalama 3'e 3. Fazla kuş yok. Hayvanlar birbirini hırpalamıyor. Şuraya bak. Maşallah. Evet, bu şeyi anlat bakalım Emel bize.
Abim ayağına sağlık öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte yıllardan beri 1998'den beri kostüm kuşuyla uğraşıyoruz abi. Gönül verdik. Baba oğul.
Vallahi çok güzel. Harika hayvanlar var.
Emek veren herkesin emeğine sağlık. Herkes uğraşıyor, çaba gösteriyor. Kostümünde olsun, postasında olsun, süsünde olsun. Herkes emeğinin karşılığını alır inşallah. Zaman ayırmanız gereken bir şey.
Yani zaman olmazsa bu olmaz.
Zaman ve üretim olmazsa olmaz abi.
Hakikaten yani bu kadar emek, bu kadar şey. Baksana hayvanlar. Yeri kocaman. Önemli olan da bu değil mi? Yerin büyük olması,
Önemli olan yer büyük olacak abi, ferah olacak. Yani çok kuşta çok kuş çok da olmuyor.
üretim olmuyor. Çok kuşla çok üretim olmuyor. Doğru.
Damızlığı iyi seçersen, güzel üretim yaparsan güzel sonuçlar elde ediyorsun.
Kimler çalıyor kapımızı? Şehir dışından.
Valla Antalya, Eskişehir, İstanbul, Sakarya, yani Türkiye'nin 81 ili desek yeri var. Aydın.
O taraflarda doğru, Amasya tarafında, Antalya tarafında çok çok şeyler var.
Var var Amasya, Antalya, Eskişehir.
Yani bakıyorum da hani ürettiklerinin çoğunu satmışsın yani.
Abi yılda aşağı yukarı evet, 300-400 tane yavru alıyoruz yılda.
Daha önce geldiğimizde bayağı bir şeyler var diyordun.
Kendimize 10 tane 20 tane damızlık yavru ayırdık mı yetiyor.
Değil mi? Ya baksana ya hayvanlara.
Burada gördüğüm birçoğu zaten geçen sene ve bu sene çıkanlar. Geri kalan.
Yani ırkı yeniliyor mu? Mesela 2-3 yaşına geldi mi?
Nesli yeniliyorum abi.
Ha, nesli yeniliyor. Biraz daha şey oluyor. Değişiyor.
Yani genç kuşları kendime bırakıp ekeleri çıkartıyorum. Bazı ekeler ölene kadar duruyor.
Değil mi? Mantıklı. Genç kuş her zaman iyidir ya. Altını takip ettikten sonra, soyunu bildikten sonra genç kuş daima iyidir.
Aynen öyle abi.
Maşallah.
Yani bu tarafa yolu düşen herkesle kapımız açıktır. Çayımız, çorbamız, yemeğimiz vardır Allah şükür.
Çerkezköy merkezde değil mi yerimiz?
Çerkezköy merkez abi.
Çerkezköy merkezde. Valla meraklı olan, şey yapan herkesi buraya bekliyoruz. Emel kardeşim de çok <clears throat> mütevazi bir insan. Hiç insanları kırmaz. Biz bak ikinciye geliyoruz. Sanki 40 yıllık dostumuz gibi bizi ağırlıyor.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun. Emeğine sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olasın abi. Teşekkür.